Fiziksel belirtilerde işte bıkkınlık, yorgunluk, işte e, çok geç uykuya dalma olabilir. Uyku kalitesinde bozulmalar olabilir. Burada gastrointestinal sistem bozuklukları olabilir. İşte mide rahatsızlıkları ya da işte ishal olabilir birey. E, mide bulantıları sık yaşanabilir, baş ağrıları olabilir. Diğer taraftan e, depresif duygular olabilir. Yani işte günlük yaşantıdan zevk alamama, hoşnut olmama, e, eskiden yapmış olduğu işler, yani işle ilgili uğraşlardan eskisi kadar zevk alamama, e, kendini işte negatif değerlendirme, yine yapamıyorum, başaramıyorum gibi belirtilerin olması gibi. Bunlar fiziksel. E, artı şeyler de olabilir. Mesela aşırı yorgunluk, halsizlik, bu ellerde, ayaklarda kramplar olabilir. E, sanki sırtımda dünyanın yükünü taşıyormuşum gibi boyun ve sırt ağrıları olabilir. Bunların tümü fiziksel boyutların içinde geçebilen kısımlar. Sosyal boyutta aslında tükenmişliğin duyarsızlaşma boyutuyla bağlantılı olarak gelişen bir süreç. Orada da e, gene zevk alamamayla birlikte giden aslında e, kişinin diğer insanlarla ilişkilerinin azalması, e, diğer insanlarla kurmuş olduğu sosyal kontaklarda azalma, sosyal geri çekilme, işte evden dışarıya çıkmak istememe olabilir. Ya da işe gittiği zaman işte çok fazla orada durmak istememe. Zaten sosyal boyutta bir arada olduğu için işe mesela gitmemeler ya da işten işte bir şekilde kurtulayım, kaçayım. İşte mazeret izinleri, hastalık izinlerini çok fazla kullanma. İşte yıllık izninin tümünü kullanma, işi erteleme ya da işte savsaklama yapmama. Tabii bunu da yapınca iş daha çok birikiyor. İşin içinden çıkılmaz hale geldiği için birey daha da tükeniyor aslında. E, mental boyutunda olan da işte karar verme süreçlerinin etkilenmesi,